Değerli kardeşlerim, yine bir Sahihi Buhari dersinde beraberiz. Bugün 21. babı okuyoruz. Sahihi Buhari'de Kitabul İ'tisam bil Kitap ve Sünne, Kur'an-ı Azimüşşan'a ve Sünnet-i Seniye'ye sarılma bölümünde 21. konu, 21. bab. Babu ecril hakimi izectehede fe asabe ev ahta'a. Hakimin, müçtehidin, alimin isabet etse de, isabet etmese de içtihad ettiğinde ecir ve sevap kazanacağına dair bab. Evet, müçtehit isabet ettiğinde iki ecir kazanacaktır. Hata ettiğinde sadece bir ecir kazanacaktır. 7352 nolu hadisi şerifle devam ediyoruz. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Abdullah ibn Yezid el-Mukri el-Mekki Haddesena Hayvet ibn Şureyh kâle haddeseni Yezid ibn Abdillah ibn el-Had an Muhammed ibn İbrahim ibn el-Harith an Büsr ibn Sa'id an Ebi Kays Mevla Amr ibn el-As an Amr ibn el-As. Amr ibn el-As radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre ennehu semi'a Resulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Amr ibn el-As Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işitmiştir. İzâ hakemel hakimu fectehede, hüküm veren kişi içtihad eder, o konudaki bütün gayretini sarf eder. Sümme asabe, sonra bu içtihadında, bu görüşünde, Kur'an ve sünnete uygun bu görüşünde isabet ederse felehu ecran, iki ecir vardır. Ve izâ hakeme fectehede sümme ahta'a felehu ecr. Hükmeder, içtihad edip hükmeder ve hata ederse, yani bu noktada bütün gayretini sarf ettikten sonra, ilmi ölçülere uyduktan sonra, Kur'an-ı Kerim ve sünnet çerçevesinde hakkaniyete uygun olarak hüküm verdikten sonra hata ettiği ortaya çıksa bile felehu ecrun, bir ecir sevabı vardır. Yani burada müçtehidin vazifesinin önemine işaret edilmektedir. Burada görüşlerde, beşeri görüşlerde hata olabileceğine işaret edilmektedir. Burada içtihat dediğimiz, içtihat nedir? Bezlül mustata, gücümüzü son noktasına kadar harcamak, hakkı bulabilmek için, hakikati bulabilmek için, gerçeğe varabilmek için, en isabetli görüşü sergileyebilmek için elimizden gelen bütün gayreti sarf etmemiz isteniyor. Buna rağmen yine hata edersek bir ecir, yani bir mükafat kazanmış olmaktayız. Kâle fehaddestu bihâzel hadîsi Ebu Bekir ibni Amr ibni Hazm. Bu hadisi şerifi Ebu Bekir bin Amr ibni Hazm'a rivayet ettim. Fekâle hâkeza haddeseni Ebu Selemete ibni Abdurrahman an Ebi Hureyre'te. Ebu Hureyre'den Ebu Seleme İbni Abdurrahman da aynen bu şekilde bana rivayet etti demiştir. Ve kâle Abdülaziz ibn-ül Muttalibi an Abdullah ibn Ebi Bekir'in an Ebi Selemete anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. Yine müellifimiz bir başka tarikle aynı hadisin aynı şekilde rivayet edildiğini haber vermektedir. İçtihat edip hüküm veren kişinin hükmünde isabet ettiği takdirde çift sevap alacağını öğreniyoruz. İçtihad edip hüküm veren kişinin bu hükmünde bir ecir, bir sevap kazanacağını biliyoruz. Sahabe-i kiram kendi aralarındaki bir takım savaşlarda isabet edenler, etmeyenler diye ikiye ayrılmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh hadisi şerifler dikkate alındığında ehli sünnet alimleri tarafından isabetli görülmüş ve çift sevap aldığı ifade edilmiştir. Hazreti Muaviye ve taraftarlarının bu savaşlarda yine içtihat sebebiyle katıldığı bu savaşlarda isabetli olmadığı, dolayısıyla bir ecir aldığı yine ehli sünnet alimleri tarafından ifade edilmiştir. Yani ilim adamı hakkı, hakikati aramaya çalışacak, bunu çevresine duyuracak, gayretini sarf edecek ve neticede Cenab-ı Hakk'a tevekkül edecektir. İçtihat özel şartları vardır. Fıkıh babındaki içtihadın gerçekten yerine getirilmesi günümüzde zordur. İçtihat kapısı kapalı değil ama içtihat edecek kişilerin azlığı, kalitenin azlığı içtihadın azalmasına sebep olmuştur. Fıkıh babındaki içtihat geniş bir konu. Burada yani gerek hakim, gerek alim, gerek yönetici, gerek fakih farklı farklı durumlarda olup bunlar da içtihat ettikleri takdirde hakkı arama noktasında elinden gelen bütün imkanı sarf ettikleri takdirde isabet etmeseler bile o gayretleri sebebiyle bir ecir kazanmışlardır diyebiliyoruz.